Arkadaşlar merhaba. Enerji dönüşümleri konusunda son bölümle karşınızdayım. Bu bölümde kaynakların tasarruflu kullanılması ve geri dönüşüm olaylarına değineceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar kaynakların tasarruflu kullanılması demek idareli kullanılması, yani gereğinden fazla kullanmamak demek. Bu sayede arkadaşlar hem e, toprak, su ve hava kirliliğine sebep olmamış oluruz, hem de doğal e, kaynaklarımızı tüketmemiş oluruz. Peki aşırı tükenme sonucunda bakın resimlerde görülüyor. Su kirliliği, hava kirliliği ve toprak kirliliğine arkadaşlar sebep oluyor. Dünyamızda var olan su, hava, toprak bilinçsiz kullanım nedeniyle her geçen gün arkadaşlar kirleniyor. Tabii ki bu kirlilik canlıları da etkiliyor. Bitki ve hayvanlar da arkadaşlar hem bu kirlilik hem de bilinçsiz avlanma yoluyla giderek sayıları azalıyor ve nesilleri tükeniyor arkadaşlar. Petrol, doğalgaz gibi enerji kaynaklarını aşırı miktarda arkadaşlar tüketiyoruz. Bunları gerek ısınma, gerek taşıt, gerek de fabrikalarda kullanıyoruz ve hava kirliliğine büyük oranda sebep oluyor. Bu kaynakların bir de tükenmekte olması ile bir daha bu madenlere, yani madenlerin oluşumu zaten bin yıllar sürdüğü için bunları tüketmiş oluyoruz. Aynı zamanda kirlettiği için bunları tasarruflu kullanmaya özen göstermeliyiz. Bunun yerine fosil yakıtlar yerine güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih etmeliyiz arkadaşlar. Bir de aşırı kentleşme sonucu tarıma elverişli alanları betonlaştırarak çeşitli şekillerde karbondioksit salınımı yaparak sürdürülebilir bir hayat arkadaşlar söz konusu olmuyor. Sürdürülebilir bir yaşam için kesin, kesinlikle enerjiden tasarruf yapmalıyız. Peki hangi önlemleri almalıyız? Hangi adımları atmalıyız? Hemen bakalım. Arkadaşlar akkor lamba gibi de e, çok enerji harcayan e, lambalar yerine floresan lamba kullanabiliriz. Enerjiyi daha az harcıyorlar. Bakalım diğer seçeneklere. Gün ışığından mümkün olduğunca yararlanmak gerekiyor. Burada yaz saati, kış saati uygulaması e, na dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bazı ülkeler bunları uyguluyor. Işıktan daha fazla yararlanmak için, yani aydınlanmak için enerji harcamıyor. Beyaz eşyaların A sınıflarını kullanmak gerekiyor. Arkadaşlar beyaz sınıfı, e, beyaz eşya aldığınızda üzerinde A artı ya da A artı artı şeklinde işaretler gördüğünüzde çok az enerji harcıyor demektir. Toplu taşımayı tercih etmeliyiz. Bireysel araçları kullanmamalıyız. Daha fazla fosil yakıt harcarız. Bina ve evlerin ısı yalıtımını, kaplamasını çok iyi yapmalıyız. Isınmak için daha az enerji harcarız arkadaşlar. Pencereler yine çift camlı e, olduğundan dolayı e, ısıyı geçirmediği için e, bunu kullanmak gerekiyor. Muslukları gereksiz yere açıp su israfı yapmamalıyız. Çöpleri doğaya bırakmamalı, özellikle geri dönüşümde değerlendirmeliyiz.
Ee, ve geri dönüşümden burada da bahsediyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olduk. Geçelim arkadaşlar. Geri dönüşümden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar geri dönüşüm ne demek? Kullanım dışı kalan atıkları tekrar ham madde olarak kullanıp üretime katmak demek. Şimdi burada işaret görüyorsunuz arkadaşlar. Bu geri dönüşüm işareti. Ee, alışveriş yaptığınızda ürünlerin işte, e, plastik olabilir, e, kağıt olabilir. Üzerinde eğer bu işaret varsa tekrar kullanılmış ve üretime dahil edilmiş demektir arkadaşlar. Peki geri dönüşümdeki amaç ne arkadaşlar? Kaynakları gereksiz yere kullanmamış oluyoruz. Var olan atıkları yeniden üretime katarak e, çöpleri de azaltmış oluyoruz. Peki geri dönüşümü yapılabilen e, maddeler nelerdir? Hemen onlara bakalım. Arkadaşlar demir, çelik, metaller daha doğrusu bakır metali, pil içerisinde bulunan metaller ayıklanıp tekrar geri dönüşüm yapıl- yapılabilir. Kağıtlar tekrar kağıt olarak e, üretilip ağaç kesimlerinden e, kurtuluruz arkadaşlar. Yani ağaçları harcamamış oluruz. Plastik yine dönüştürülebilir. Kauçuk, cam ve elektronik atıklarda bulunan metaller de yine geri dönüşüm için kullanılabilir. Bir de arkadaşlar atık maddeleri e, sınıfına göre ayırmak çok önemli. Çünkü bu maddelerin işlenmesi ayrı ayrı olduğu için, her maddenin özelliği birbirinden farklı olduğu için bunları arkadaşlar kesinlikle cam, plastik, kağıt, metal gibi burada bulunan kutulara ayrı ayrı atmalıyız. E, bunu da zaten A V M'lerde, alışveriş merkezlerinde ya da iş yerlerinde görüyoruz. Sayısı artmakta. E, bilincimiz arttığı sürece bunlar da artacaktır arkadaşlar. Geri dönüşümü mümkün olmayan maddeler neler ona bakalım. Besin atıkları, yani mutfakta kullanılan atıklar daha çok. Bebek bezleri, kirli besin atığı bulaşmış kağıtlar, ıslak ve yağlı kağıtlar dönüştürülemeyen malzemeler ya da maddeler arkadaşlar. Yani sonuç olarak bu kaynakları az, tüket, az tüketmiş oluruz. Doğal kaynakları enerjiden tasarruf ederiz. Ham maddeleri kullanmamış oluruz. Ülke ekonomisinde büyük bir katkıda bulunmuş oluruz. İlginç bir bilgi var burada. Eğer bir ton kağıdı geri dönüştürürsek arkadaşlar on yedi ağacı korumuş oluyoruz. Peki geri dönüşüm aşamaları nasıl? Geri dönüşüm yapan bazı işletmeler bakın hangi adımları izliyor. Önce arkadaşlar atıklar toplanıyor. Daha sonra bunlar ayrıştırılıyor. Metal, plastik, pil gibi ayrıştırılıyor. Geri dönüşüm süreci artık başlamış oluyor. Bunlar çeşitli işletmelere sevk ve dağıtımı yapılıyor. Ve bu tesislere götürüldükten sonra artık geri, geri dönüştürülmüş yeni ürünlerimiz elde edilmiş oldu arkadaşlar. Süreç bu şekilde tamamlanıyor. Bunları da sorularla arkadaşlar pekiştirelim.
Aşağıdakilerden hangileri geri dönüşüm uygulamalarının yararlarındandır? Doğal kaynakları korur muyuz? Evet. Enerji tasarrufu kesinlikle yaparız. Ham madde ihtiyacını azaltmış oluruz. Doğal kaynakları tüketmeyiz. Açık çöp miktarını azaltırız ve çöp depolamada daha kolaylık sağlanmış olur arkadaşlar. dört ifade de doğru olacak. Geri dönüşümün neden olabileceği sonuçlar nelerdir? Öğretmenin sorusu bu şekilde. Öğrencilerden hangisi cevap e, cevabı yanlıştır? Atmosfere bırakılan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazların miktarı azalır mı arkadaşlar? Ee, daha az enerji harcadığımız için fosil yakıtları tüketmemiş oluruz. Doğru. Hızla artan nüfusun doğal kaynakları tüketmesi yavaşlatılabilir. Yeşil alanlar korunduğu için sanayileşme yavaşlar diyor. Burada bir kalsın arkadaşlar soru işareti. Çevre kirliliğini azaltmış olur muyuz? Kesinlikle çöp miktarı azalır. Şimdi yeşil alanları koruyabiliriz ama bu sanayinin yavaşlamasıyla bir e, ilgili bir olay olmadığı için e, cevap C olacak. Atık maddelerin çeşitli işlemlerden geçirildikten sonra tekrar kullanılabilecek hale gelmesine geri dönüşüm diyor. Burada tanımını yapmış arkadaşlar. Buna göre tabloda verilenlerden kaç tanesinin geri dönüşümü gerçekleştirebilir? Bozulmuş yemekler mutfak atığı olmaz arkadaşlar. Kağıt, bardak olabilir, metal araba atıkları olur, pet şişeler olabilir, tükenmiş piller olur. Meyve kabukları besin atığı olduğu için almayacağız. Odun parçalarını da almayacağız arkadaşlar. Benzin dönüştürülemez arkadaşlar, tükenen, yenilenemez enerji kaynağı. Doğalgaz da aynı şekilde. O zaman cevabımız arkadaşlar dört olacak. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Sürdürülebilir kalkınma gelecek nesillerin kalkınmasına da imkan verir, e, gelecek nesillerin kalmasına imkan verir mi? Evet. Doğal kaynakları kullanmamış, onlara bırakmış oluruz. Doğru. Geri dönüşüm sonucu atık madde miktarı azalır ve doğal kaynakların tükenmesi engellenir. Doğru bir ifade. Tüm atıkların geri dönüşümü sağlanamaz arkadaşlar. Örneklerini vermiştik. Geri dönüşüm ham madde tasarrufu sağlar. Yanlış bilgimiz üç olacak. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüm uygulamalarına katılmaz? Hemen arkadaşlar yemek ve meyve atıklarını direkt seçmemiz gerekiyor. Bunlar arkadaşlar kesinlikle geri dönüştürülemez. Geri dönüşümde hangi maddeleri kullanırız? Geri dönüşüm neden gereklidir? Açıklar mısınız? Öğretmenin sorusu bu şekilde cevaplandırılıyor. Bakalım cam, kağıt, plastik, metal atıklarını geri dönüşümde kullanabiliriz demiş. Geri dönüşüm çevre kirliliğini önler, tasarrufu sağlar. Doğru. Örneğin bir plastik malzeme atıldığında yaklaşık olarak üç bin yılda yeryüzünde yok olmakta. Bu da toprağın kirlenmesine, ki bu kirliliğin birikmesine sebep olur demiş. Peki Cansu'nun verdiği cevap ile ilgili e, aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? Geri dönüşümde kullanılan maddelere verdiği örnekler doğru mu arkadaşlar? Kesinlikle hepsi doğru. Geri dönüşümün gerekliliğini açıklamış mı? Bahsetmiş arkadaşlar. Çevre kirliliğini önler, tasarruf yapmamızı sağlar gibi e, cümleler var. Geri dönüşümün gerekliliği için verdiği örnek uygun değildir diyor. E, gayet de uygun bir örnek. Plastiğin e, uzun yıllar sonucu toprağa karışmasını, yok olmasını söylüyor ve e, kirlilikten bahsediyor. Cevabımız arkadaşlar bir iki olacak. Yukarıda verilenlerden hangileri geri dönüşümün faydalarından değildir diyor. Atık e, maddeler tekrar üretime katılmış olur. Böylece çöp miktarımız azalır. Olumlu. Atık maddelerin miktarında artış olur diyor. Tam tersine azalma olur. Ham madde tasarrufu sağlarız. Enerji harcamayız fazla. Yine aynı şekilde enerjiden bahsettik. O zaman hangisi olacak cevap arkadaşlar? Yalnız iki olacak. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu grafikleri inceleyelim. Neymiş bunlar? Maddelerin kaynağından üretimi ve geri dönüşümü yapılarak ikinci kez üretilen e, maddeler e, ne kadar enerji harcanarak oluşmuş onu söylüyor bize arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek burada kırmızı kağıt olarak gösterilmiş. Eğer bakın kağıdı yeniden kaynak kullandığınızda on iki ton enerji harcanıyor. Ama geri dönüşümden sadece sekiz ton kullanıyoruz. Yani burada dört tonluk bir enerji tasarruf etmiş oluyoruz. Bunun gibi inceleyeceğiz grafikleri. Bakalım. Geri dönüşüm sonucu büyük ölçüde tasarruf sağlanmış mı? Kesinlikle doğru. Buradaki veriler, yani bu grafikteki veriler bu grafikteki verilerden daha fazla olduğu için doğru. Peki bazı ürünlerin kaynağından üretimi ile ikinci üretimi arasında çok fazla enerji farkı yoktur diyor. Bakalım. Şimdi e, beyaz ile gösterilen plastik. Burada kaynağından ürettiğinde yirmi dört ton enerji, ikinci kez ürettiğinde yine yirmi dört olduğu için evet bu e, örnek bunu e, destekliyor. Doğru. Peki ikinci kaynaktan üretim yoluyla en fazla alüminyumdan mı kazanç elde edilir? Bakalım, alüminyum mavi ile gösterilmiş. Burada yüz seksen beş ton kullanılmış kaynağından ama ikinci kez alüminyum kullanıldığında sadece bakın iki ton e, enerji harcamış bulunuyoruz. Dolayısıyla müthiş bir ne var burada? Kazanç var. O zaman cevabımız ne olacak? bir, iki, üç olacak arkadaşlar. Teşekkürler dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.